TEKİRDAĞ'DA lüfer ağlara takılmaya başladı. Tekirdağ'da ağlara takılmaya başlayan lüfer, tezgahları süslüyor.
Emre abi nereye atacağız bunu? Su doldururuz. Alttan kaldır. Alttan yardım etsene Süleyman abi. Gel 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 alttan yardım et. Heh, biz kenardan desteklersen.
Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız şu anda faaliyetlerini lüfer balığı tutaraktan geçiriyorlar. E, mutluyuz, sevinçliyiz. Yani Karadeniz'den aldığımız haberlere göre şu anda halen daha devam ediyor. Dediğim gibi Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız da şu anki faaliyetlerini lüfer balığı tutarak geçiriyorlar.